Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinden daha bir görüntümüz gelmiş oldu. Eda Yıldız ve diğer kızlar hepsi bir arada. Gördüğünüz gibi Aydan Hanım da kızlarla beraber hepsi bembeyaz giymiş ve gelinliklerde çok güzel, muhteşem kareleri gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, muhteşem görüntülerle Sen Çal Kapımı kızları hepsi bir arada. Eda Yıldız ve Serkan Bolat'ın düğünü. Her şey çok kısa bir süre zamanda oldu. Lakin bakalım neler olacak. Devamını da bilmek istiyorsanız bu zaman kanalıma abone olabilirsiniz ve gelecek videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Evet arkadaşlar, videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.